Telif geliyormuş Twitch'e. Yarra yeriz. Bak yarra yeriz, affedersiniz. Twitch'te benim durmamın tek sebebi, yani o anlamda şey gibi oldu bu.
<laughs>
Twitch'te hani varlığımı sürdürmemin tek böyle arkadan destekçisi telifsiz müziktir abi. Yapmayın. Öyle bir şey yok.
Zaten yok mu Twitch'te telif?
Ya on arkada...
Sonradan atıyor da işte herhalde şey gelecek.
Ya Fersah'la anlaşırız abi, o sıkıntı değil. Onun telifini alırsın.
<laughs>
O
Sen bu arada
Fersah telifini
şarkının altındaki yorumları gördün.
Fersah. Oğlum Eightborn'da çalınan her müziğin, her şarkının altında YouTube'a gir direkt şey var zaten. O karakterin adı var.
Şey var, bu Remembrance var ya işte Deli Bal müziği.
Evet.
Aha.
Onun videolarında yani ondan bir sürü var YouTube'da. Bir tanesinin altına girdim. Abi bir sürü insan derdini paylaşmış şimdi. Çünkü dramatik bir müzik.
Ya.
İşte 3 ay oldu sen gideli falan. Altında şey yazıyor. Aa Saru falan diye <laughs> adam dalga geçiyor.
<laughs>
Hani bir istek adam intiharın eşiğinden dönmüş. Altında yorum.
Abi bu çok tehlikeli bir olay ya.
Aa Eightborn kalp, Eightborn kalp.
Yani ben
Aa bak montajer link atmış.
ne linki?
Bak özelden atıyorum sana. Ay pardon, yanlış attım. At.
%0 kız, %0 para, %0 küfür, %100 Saruhan Kaya. Lan Saru da olmasa şarkıyı dinleyen yok. Alparslan öldü, Doğa öldü, dayı öldü, Yuki öldü. Igor ölecek, Alaz ölecek, Onur ölecek. <laughs> AC Saru, Altan, Miko, Mia.
Niye benim iki karakterim ölüyor ya?
İkisine de atar yaptın ya Saru'ya. Bünyamin Doktor Eightborn fethedecek. <laughs> Alparslan Bey severdi bu şarkıyı. Saru'nun intikamını almaya geldik. Yarın büyük gün beyler. Lagen'e saldırdılar. Yüklenin beyler, korumaya alın. Alparslan Bey ne alaka amına koyayım ya? Alparslan dayı ölenleri sayıyorlar. 26K dislike Ruslar. Sesim geliyor mu?
Hı hı.
Geliyor geliyor.
İnanılmaz ya. Burası Tukan abinin chat'i olmuş.
Aa, Kordi'ye bak.
Nerede lan Kordi?
Yok şeyini kullandım ya.
Bekleyin lan Ruslar. O Rusların var ya. Oğlum bak dur size bir şey izleteceğim. Dün çok güldüm ya. Bekleyin. Yerlere yattım ya bak.
Oh. Sen ne var yazdıysın ama.
Şunu bir izlesenize ya. 331 saniyede Omegle bak şey yapmış bizim saniye yapmış.